Su kabından ev, damacanadan yuva, paspastan yatak, kapaktan tabak. Bunların hepsi dondurucu soğukta sıcak bir mekan için. Sokak kedilerinin barınması için farklı ve dikkat çekici bir çalışma yapıldı.
Malatya Kayısı Diyarı Toplum Dayanışma Derneği tarafından farkındalık oluşturmak, soğuk kış günlerinde sokaklarda yaşayan hayvanlara kapalı ve sıcak mekan oluşturmak amacıyla dikkat çeken bir çalışma yapıldı. Şehrin değişik yerlerine konacak olan geri dönüşüm malzemelerinden yuva yapmak fikri Kayısı Diyarı Araştırma Toplum Dayanışma Derneği tarafından hayata geçirildi. Su kabından ev, damacanadan yuva, paspastan yatak, kapaktan tabak. Bunların hepsi dondurucu soğukta sıcak bir mekan için. Evet, sokak kedilerinin barınması için farklı ve dikkat çekici bir çalışma yapıldı. Dernek Başkanı Sevda Kök bu projeyle hem canlara can olacağız hem de geri dönüşümden neler yapabileceğini göstereceğiz dedi.
Evet, sokak hayvanlarımız için geçici de olsa e, geri dönüşüm evde bulundurduğumuz e, kırık kovalarla, damacana şişelerle boyayıp, süsleyip, içine battaniyeleri koyup sokak hayvanlarımızın barınmasını sağlıyoruz. İnşallah bu e, geçici yaptığımız projeler tüm mahallelerde muhtarlarımızın da muhtarlık evlerinin önünde başlatmasıyla e, tüm mahallelere dağılır ve sokakta kalan hayvanlarımız şu kışın zor şartlarını sıcacık yatarak geçirebilirler. Tabii muhtarlarımızı da davet ettik ama katılmadılar. Artık inşallah buradan muhtarlarımıza seslenmiş olalım. Bu tür sosyal projelere daha çok katılım sağlasınlar ki kendi mahallelerinde sosyal etkinliklere de faydalı olabilsinler.